Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Aba. Bugün sizlerle birlikte nerede kalmıştık Minecraft'ta? Minecraft'ta yani devam ki yapıyoruz. Ve videoya akşam başlıyoruz. Ve en son köyde kalmıştık. Yani eve gitmedim. Evimize gitmedik. Şimdi evimize gideceğiz. Ve sonra yine geri geleceğiz arkadaşlar. Çünkü orada gördüğüm maden, gördüğünüz gibi orada maden vardı. Dedim üstünden atladım. Maden vardı arkadaşlar. Ee, maden vardı diye o yüzden madene geçeceğiz bugün. Madende bir sürü elmas, altın bulmaya çalışacağız. O zaman eve gidelim, evimize ve evimizde çok güzel bir şey yapacağım. Harika bir şeyler şeyler yapacağım. O zaman evimizde görüşürüz. Orada ben videoya başladım, şimdi durduruyorum. Evet, şu an evimize geldik. Bakın arkadaşlar, burada bir sürü şey çıkmış. Patates çıkmış. Evet, besinlerimiz büyüyor. Bu büyümeyecek. O yüzden şunu kıralım. Ee, buraya hı. Hmm, hadi bir kere daha yaptık. Ne haber köpekçikler, köpekçikler. Şimdi arkadaşlar bize bir tane daha şey lazım. Ee, sandık, evet sandık. O yüzden sandık yapacağız şimdi. Hmm, hmm. İki tane yapalım. Şunu şuraya. Sen şuraya geç. Sen de şuraya atalım. Şimdi arkadaşlar ya, böyle bir sürü dolduracağız. sekiz tane kaktüs tohumu var. Arkadaşlar onları neden topladım? Şimdi evimizin etrafına dolar yapacağız. Eğer zombi gelirse onları arkadaşlar e, koruyacak. Zombi engel olacak. Zombiler gelmesin diye. Bunları şimdi dolduruyorum buraya. on, on dokuz tane meşalemiz var. T N T'ler topladık oradan. Balık. Ee, ekmek bir sürü yapacağım şimdi. Bayağı bir ekmek yapmamız gerekir. Ve kazma yapacağız. Kazmaya gerek gerekecek. Kazma gerekecek bize. O yüzden şimdi arkadaşlar gel bakayım. Bir dakika önce ayağa kalk. Ayağa kalk. Besliyoruz. Ay pardon, gel gel gel. Söz. Gel sen, gel sen, gel sen.
Abi ben yemek istemiyorum. Sen ayağa kalk. Bakın arkadaşlar. Gördüğün küçüğü. Aa, e. Şimdi sen seni besleyelim. Vi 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 vi. Ya besleyemiyorum sizi. Neyse bunu besleyelim arkadaşlar. Tamam şimdi biz kendimize hemen o, oturun oturun oturun. Otur. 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 Evet aferin. Şimdi arkadaşlar ee, şey hemen buğday yapacağım. Ekmek yapacağım yani. <clears throat> Sürekli on tane ekmek oldu. Sonra buradan da arkadaşlar geliyoruz buraya. Buradan full böyle kazma. Tamam arkadaşlar şimdi kazmalarımızı elimize alalım. Ekmek elimizde kalsın. Böyle. Hadi arkadaşlar şimdi orada görüşürüz. Orada şimdi videoyu durduruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi geldik buraya. Geçeceğimiz yerimize. Bakın orada su var. Suyu atla atlamaya çalışacağım. Tıkı tıkı buraya geçelim. Elmas sandım orayı. Ay bolma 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 tamam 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 sakin. Sakin. Aha. Suya atlayacaktım arkadaşlar ama artık atladık neyse. Şimdi öncelikle buradan kazmaya başlayalım. Böyle bir sürü şey birikmiş burada. Neydi adı? Arkadaşlar bu arada bu yeni sürüm bir on yedi yeni sürümü. Şimdi burada bir şey yok. Lav neredeyse orada elmas, altın diyorlar. Şimdi oraya gideceğiz ama bayağı bir demir toplayalım şimdi buradan. Bayağı bir demir. Bayağı bir demir. Demir de değişti arkadaşlar. Kömür de toplayalım. Kömürle yakacak şeylerimiz olur. Kömüre de ihtiyacımız var. Evet. Böyle kömür, kömür. Arkadaşlar full bugün madendeyiz. Böyle altın falan yukarılarda yokmuş. Bakalım. Şuradan. Bakın arkadaşlar şura, şuraları görüyor musunuz? Bunları şey sanıyorum ben. Altın sanıyorum. Ay elmas sanıyorum. Elmas sanıyorum ama elmas değil. Oo bakın burada ne var.
Evet. Bu ne? Bu, bu ne, ne olduğunu bilmiyorum bunu. Yorumlarda yazarsanız. Yeni sürüm olduğu için arkadaşlar bilmiyorum yani. Bunda ne yapılır? Bakarız. Şimdi öyle bayağı iyi. Evet, şimdi çık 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 çık. Oh. Bakın burada bir sürü var arkadaşlar. Ama fazla toplamak istemiyorum çünkü bilmiyorum, belki gereksiz bir şeydir. Bir, burada şey var arkadaşlar. Maden. Mağara mağara. Şuradan çıkıyoruz. Oo. Burada bir şey yok ki. Biz başka bir yerde buluruz arkadaşlar. İleride vardı. Bugün full yer arayacağız. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar orada görüşürüz. Arkadaşlar girmeden biz görmemişiz. Bakın. Elmas. Elmas var arkadaşlar. Oha, inanıyor musunuz? El, elmas. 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 Arkadaşlar her yerde elmas var. Geçerken biz ne yaptık arkadaşlar? Böyle yaptık. Bakın. Böyle falan yaptık. Geçtik ama buralara bakmamışız. Ve şimdi elmas kazacağız ama bizim e, demir kazmamıza gerek demir kazma ge gerekiyor. Hemen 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 buradan arkadaşlar ne yapalım? Crafting table, crafting çalışması inşallah demirimiz altmış dört tane demirimiz var çünkü arkadaşlar. Hani çalmıştık ya, köylerden çaldık. Tabii bütün köylerden, yani bir köyden altmış dört tane çıkmadı. Ama olsun, şimdi biz böyle yerleştireyim. Ee, e, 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 e. Arkadaşlar bizim odunumuz odunla şey yapacağız. Bir sürü yaptık, tamam. Şimdi de buraya geçiyorsun. Buraya. Buradan böyle. Evet, bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü. Keşke yer ayırsaydık. Evet, inşallah devam ediyordur. Oy! Harika, üç tane. Full set yapacağım. Oo. Ne atabiliriz? Bunu at. Evet. Şimdi artık arkadaşlar full set için burayı toplayabilirim. Full set yapmak için burayı toplayacağım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Harika harika arkadaşlar. Bir altmış dört çıkar buradan. Demedi demeyin. Oy oy oy. Biz mal gibi arkadaşlar ne yaptık? Gittik. Bakmadık buralara. Harika gözüküyorlar. Oh, oha.
Arkadaşlar ben dedim. Arkadaşlar çünkü hep bu tarz böyle çukurlu yerlerden bir sürü elmas çıkıyor. Harika. Kaç tane oldu? yirmi bir tane arkadaşlar. Harika ve daha üstleri toplayacağız. Arkadaşlar üstleri toplayacağız daha. Manyak şeyler bunlar. Şok şok haber ben. Hemen bunları diz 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 diz. Ya da kır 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 kır. Buraları kırıyoruz ve elmasımızın yanına gidiyoruz. Elmas. Elmas. Arkadaşlar tam bir set yapacak gibi e, yapacağız. O yüzden bir sürü toplayacağım. Şu üstlerde bir sürü var. Onları almak için beş tane, ha beş tane var. Öyle yukarı kat kat çıkacağız. Ne var burada? Çıkacağız. Evet, çıkacağız. Kır buraya bakayım. yirmi tane arkadaşlar. Hmm, şey ne taşımız var, taş. Evet, oy sürü var. Şu karşıya git, gitmeye çalışacağım. Ya da bir, bir dakika bakayım bu taraflarda. Şu karşıya çıkacağım. Evet arkadaşlar, şu karşıya çıkmaya çalışacağım. Sonra şuraya. Ama ya da biz arkadaşlar ne yapalım? <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Gidelim setimizi yapalım. Arkadaşlar. Öldük. Elmaslarımız. Aa, biz burada yatmıştık doğru. Koşmamız gerekiyor. Süper hız. Süper hız. Arkadaşlar elmaslarımız, her şeyimiz gitti. İnanamıyorum. Şaka. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Nerede, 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 nerede? Ona. What? Arkadaşlar direkt bulmamız gerekiyor. Hemen eşyalarımız gitmeden orada bir set yapabileceğimiz kadar şey vardı arkadaşlar. Buraları kıralım. Elmas vardı. Elmas, elmas, elmas. Bakın elmas diyorum. Arkadaşlar evet, evet bu tarafta hatırlıyorum, hatırlıyorum. Bu taraf, bu taraf, bu taraf. Koş, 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 koş Yusuf koş. Hemen koşmamız gerekiyor arkadaşlar. Koşalım, koşalım. Nereye koşuyoruz? Koş, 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 koş. İşte, işte, işte burası değil mi? Burası değil mi?
Kaybettik mi? Olamaz. O hayır hayır. No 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 no. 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 No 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 no. Bulduk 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 bulduk. Bulmadık bulmadık bulmadık. Bulamadık bulamadık. Nerede arkadaşlar bu ya? Acaba burası oraya mı gidiyor? Bir bakalım. Arkadaşlar nerede bu mağara? Biz ne yaptık ya? Arkadaşlar neredeydi bu ya? Yorumlarda yazmayı unutmayın bulamazsak. Bulamazsak eşyalarımızın hepsi gidecek. Gitmesini istemiyorum eşyalarımızın. Orada bir altmış dörtlük şey vardı arkadaşlar ya. Ya nerede? Bakın şimdi bizim ev tarafı bu taraf. Bak, bizim ev tarafı o taraf. Bizim ev tarafındaydı. Bizim ev tarafındaysa bir dakika. Bizim buradan gidelim. Arkadaşlar ben duyuyorum, sabah olsun. Ve yeri arayalım. Arkadaşlar buldum. Arkadaşlar buldum, harika. Vaa! Canımıza bakın arkadaşlar. Şu an şu elbiselerimizi giyelim. Bunu giyelim. Elmasları da almışız. Oy. Elmasları aldık. Ee, ne yapacağız şimdi? Şu on beş taneyi hemen şuraya alalım. Sonra böyle bir çıkalım. Bir, çık, bir çıkalım, bir çıkalım. Çıka çık arkadaşlar böyle. O deliği kim açmışsa Allah onun belasını versin. Tamam. Şimdi evimize gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. He, görüşürüz. Bay bay diyeceğim size. Hemen arkadaşlar böyle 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 böyle. Şu an akşam oldu arkadaşlar. Arkadaşlar akşam oldu, akşam oldu. Şuraları kıralım. Buradan ben bayağı bir böyle toplayayım, topla topla toplayayım. Toplayıp arkadaşlar evimize gidip setimizi yapacağız. Harika bir set olacak. Evet arkadaşlar, süperiz. Evde görüşürüz. Evet arkadaşlar şu an evimizdeyiz. Uyudum. Kalktım, sabah oldu.
Gelelim buraya, gel bakayım. Şimdi bakalım. Bunlar ne oluyormuş? Şöyle bir şeyler yapalım. Oh my god. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Bu nasıl yapıyor? Bunu yapmayacağım. Bu gerekmiyor. Bir de dört tane istiyor arkadaşlar. Şimdi evet, bir, iki, üç. Aha, kaska etmedi. Arkadaşlar kaska etmedi. Böyle giy bakayım bunu. Ana kas, kaska kaskı yapmıştık doğru. O zaman ayakkabı yetmedi. Doğru, ayakkabı yetmedi. Bakın bakın arkadaşlar, harika. Ayakkabı yeter aslında. Bakayım. Yani buradan bakalım. Ama yetmiyormuş. Biz de kılıç yaparız arkadaşlar. Hemen buradan gelelim. Kılıç yaparız. Kılıç. Kılıç yapmak için biz ne yaptık ya? Neyse. Arkadaşlar bir videonun sonuna da geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.